Ты готов услышать нет?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bugün yine kurtlar kurt, kurt versus kurt yine devam. İşleri devam edeceğiz. Bakalım. Hadi, oha ateş var abi. Abi ben oynamıyorum, oynayamıyorum. Haydi çok güzel kaçtık oradan. Bu sefer aldım birader, hiç acımam yok. Kaç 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 kaç. E, abi arada bir enter bug'u falan yapıyoruz ya, çok güzel oluyor abi kaçarken. Bak bak, görüyor musun şeyleri, adamları. Tekte gitti lan adam. Abi çok güzel gidiyorum lan. Çok güzel abi bu. Abi Christopher şey çok güzelmiş karakteri. Adam kafayı yedi lan. Acıdım ha. Çat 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 seti çıktı bir anda. Abi adam diriliş takmış ya. Abi diriliş adam ne yapıyor? Skype yok. Abi dirilişte çok güzel oynanıyor abi. Adam kurt donmuyor ya. Abi ben bunları almam lazım ha. Bir türlü alacağım. Ha, bu arada arkadaşlar güçlü kullanıcı var. O yüzden hile demeyin yani. E, neden öl ölme sayılmıyor falan derseniz. Bundan dolayı. Abi ne yapıyor lan bunlar, hep basit duruyor ya. Çıkmıyor abi, takım dışarıda ya. Gelin lan, gelin gelin, ben ne yapacağım size, gel gel vur. Kapattılar herhalde bu ya. Abi takla atmadı lan. Abi takla atmadı, tek attı bana. Pardon, altı vuruş atmış lan. Geber lan. Abi şu vampir dön vampir pençesi olmasa var ya öleceğim ha. Harbi harbi öleceğim.
Abi can doldurmam lazım benim. Biraz koş koş koş. Aynen sekiz can kaldı, onu hallederim ya. <clears throat> İşte arkadaşlar böyle. Yine bir arada bu arada arkadaşlar bir daha bir daha gelmedi. Bu yüz, e, nasıl okullar yeni falan açıldı ya arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Abi yüz canı kaldı lan adamın. Ben iki yüz can vardı. Adam ateş var. Bak bak drift yapa yapa geri gidiyor bak. Bak bak. Abi ben ileri doğru gidiyorum lan. Niye geri doğru gitmiyor? Abi Interbox çok güzel gidiyor ha. Abi. Abi ben oynayamadım bak. İlk baş şu diriliş gelmeden önce ne güzel oynuyordum bak. Bak şu diriliş gelmeden ne güzel oynuyorum bak. Gördünüz mü? Ama arkadan şu diriliş bak, adam görüyor musun? Kava nasıl kovalıyor ya. İşte okullar açılmadı arkadaşlar. Birkaç gün video atamadım öyle. Taklatamadım lan. Of ya abi. Ben de kötü oynamaya başladım bence bak. İlk başlarda güzeldim abi. Abi W, W ile bug'a girdi ya. Yürüme yerde. Abi bak iki tane ateş olsun, bir tane şey olsun bak. Barut olsun, ikisini alır ha. Uf. İşte arkadaşlar bir tane şeyde. Arkadaşlar şimdi daha küçük bir yer buldum işte öyle. üç üç beş atacağız. Ee, adam oyunda başlamıştı, daha yeni başlamış. Artık ben de böyle katılayım dedim. Bakalım ne yapacağız? Kaç combo yapacağız? Hadi kaçamadım ya. Enter bug yaptım da kaçamadım. Orada sıkıştık be usta. Hadi alırsın be usta. Bak gelecek. Oradan gelecekler. Ben böyle yapacağım. Yapamadım hata. Hadi kaçtım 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 kaçtım. Okey. Okey. Hile gibi oynuyoruz be usta. <clears throat> Bakalım kaçtık, şöyle çok güzel kaçtık. Arkadaşlar yeni alacağım mouse'un ismi Motospeed bilmem bilmem şey. Tam ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Aynen ciddi ciddi bilmiyorum ha. Tam ismini bilmiyorum ama güzel şık tasarımı var arkadaşlar. Benim hiç hoşuma gitti yani. Benim hoşuma gittiyse siz her türlü beğenirsiniz arkadaşlar, yani nasıl diyeyim.
Ne haber lan? Kaç kaç kaç. Yavuz Sultan Selim Bey ile Barut geldi. Oba. Bir vuruş. Aynen dört can getiriyor bak. Bir vuruş dört can getiriyor. Güzel. Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda Clash kendi kendine açıldı. Bana niye can gelmedi lan? Ben de vurdum bir tane. Haksızlık birader bu. Can gelsin bana da. Uf be, kafa vurdu. Öl lan. Çok güzel kaçtım. yedili combo şu an. İyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Normalde sekizli combo da yani. Ben adama bir kill vereyim dedim yani. Ne olacak? Yani daha doğrusu ben kase attım da. Bak şimdi ışınlansam mı diye düşündüm de. Yakala şunu, yakala yakala. Kurtlar versus kurt. Bizim adam var. Şu an kaçlı komboyu devam ediyorum, onu bakacağım bir dakika. Vurayım bir kişi. Oba, dokuzlu combo var. Şu an seksen bir can yaptık bak. Ne güzel ilerledik ha. yirmi iki candan seksen bir can. Güzel. üç kişiyiz aynen, devam ediyoruz yine aynısı gibi. Bak şimdi iyi izle bak diyecektim de. Bence bu adamda bir şey var ama neyse. Ya da yeni kuranları öyle gönderiyor karakter karakter. Hadi bakalım, gel buraya, gel gel gel. Adam dövme yok, o yüzden herhalde tek yiyor, anlamadım ki. Bak diğerleri kaçmış, saklanmış bir yere bak. Bir dakika. Ya orada mı yürüyor lan bunlar? Bak tek yedi. Çok güzel gidiyor. Bakın. Şu an on birlik on ikilik combo mu? on birlik mi? Ne yaptıysam artık göremedim. Bir dakika. Bu adamlar nerede lan diğerleri? Onları merak ettim ha. Tamam, diğer A F K'ymış zaten. Okey. Güzel kill kasacağız bunlarla. Şu an on ikili combo yaptım. Devam ediyorum hatta. Bakalım kaçlı combo'ya kadar varacağız. Merhaba. Hadi be, dalga geçerken adam bizim killini aldı. on dört kişiyiz ha. on dört kill aldık. İyi bence usta. Oba, kill kasma keyfi. Bir de doğdu ama nerede?
Soğuk fırtına on yedili combo yaptı be. Kaç lan kaç, soğuk fırtına kaçmaya bak. <laughs> Evet, hadi bakalım combo keyfi. Combo keyfi. Hocam iki yüz on dört can yaptık lan. Abi iki yüz on dört can yaptım lan yirmi iki canla. Nasıl çıktım onu ben de bilmiyorum ama. Abi adam kendi kule-, kulesine ç- Oha, ne yapıyorsun sen birader? Nereden nereye gidiyorsun? Bak şimdi izleyin. Bak bak bak. Bizim buraya da bak da birader, sen kendi başına ne bakıyorsun? Manyak mısın? Bak siktir lan, neyse. Adam aldı bizi. Adam ciddi ciddi bir şey var ama adamda. Çok güzel kafa atıyor ha. S C, adamlar S C bunun kralı olmuşlar. Ha, S C şeyinin yani. Nasıl diyeyim, taktiğinin falan işte. Kral olmuşlar adamlar. E, habire S C yapıyor. S C Inter, S C Inter. Kaç lan kaç. Oha. Oy nasıl sıkıştın? Adamla bak. Bu adamda bir şey var. Bay, Bay Pro Reis'te. Ciddi ciddi nasıl tek atıyor bana anlamadım ama neyse. Şu an yirmi combo yaptık. Yine güzel gidiyoruz. Bakalım sonlarda bozulacak yine kesin. Yok yani yirmi beş sıfır gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan birader? Bak çok güzel kase attın sen, tebrik ederim birader. Çok güzel kase attın. Aynen. Bak yine ikili combo gösteriyor bak gördün. En çok ben vurdum o adamı çünkü. Yine arkadaş. Bastır lan. Tam vuracak gene karşıya lan adam. Yine Reinhardt Schneider geldi birader. Bu ne sizden Reinhardt'lardan çektiğimiz. Dörtlü combo yine. Lan ne yapıyorsun birader? İyi misin? Tak tak dalmaya çalışacağım bunu. Dur bakalım gel bize birader. Gel uç bize. Oba tak tak alamadık ama. M dört A bir aldık. Hayırdır birader. Aha dört üç kişi olduk. üçe üç V S atıyorduk. Tam oldu. Yani arkadaşlar, e, nasıl diyeyim? Önce mouse alacağım. Sonra klavye alacağım. Bak kafa yedim birader. Kafa yedin. Sesini duydum çünkü. Çat gitti böyle. Oba hayırdır birader. King. Bak abi şu vampir pencesi manyak abi kral. Kendimi atarsam böyle başa oturacağım.
Hadi be abi, ne kaçamıyor bu ya, anlamadım. Ama evet, helal olsun bana ya, helal olsun bana. Bir dakika, sniper bulmaya çalışalım. Tek yedi lan. Abi İsa teke git. Bir dakika geliyorum birader, dayan. Öldü mü lan acaba kral? Kral X X kral. Kaçamıyorum abi. Nasıl kaçamıyorum ben bunlardan ya? Normalde Interbug ile kaçılıyor çok güzel. Bir dakika. Oha. Biri U T X almış yine tarıyor. U T X Black. Gel birader buraya. Of, kafa attım ama. Ben öldüm. Şu Raşit biraz sıkıntı çıkartmaya başladı artık. Tamam, kaçın sen Raşit. Gel buraya. Sana Türkiye silahla vuracağım. Türkiye ile vuracağım. Hayırdır birader, sen bana hayırdır. Beni mi öldürecektin sen ha? Bende can doldurma varmış lan. Daha yeni gördüm. Bir dakika. Gel gel. Bence enerji olsaydı çok güzel olacaktı. Abi adam oradan uçaraktan bir vurdum. Çok güzel gitti. Kral neredesin? Kral gel buraya. Kasini. Tövbe tövbe. Kaç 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 kaç. Abi bir kişi, üç kişi de aldık lan. Helal olsun bize. Çok güzel bir şeydir. Oha, iki kişi. Adam çıkacak bak. Adam çıkacak kesin. otuz iki sıfır gidiyorum. Ne güzel gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye.